Evet değerli izleyicilerimiz, mübarek topraklara gidenlerin valizinden eksik olmaz. Kabe'de, Medine'de abdest aldıktan sonra durulanmak için havlusu, burası da gördüğünüz Karakeçili'de güzel bir evin avlusu. Hacı annemle hacı babam inşallah hac kurallarınız çıktı.
Evet, evet, çık.
Gidiyorsunuz.
Hacıya gideceğiz.
Kaç yıl sonra?
Hemen Nisan'ın sonu.
Çıktı, bir ayımız kaldı.
Bir ay kaldı.
Ya onu demiyorum yani. Hemen müracaat edip hemen çıkmadı herhalde.
Çıktı. 14 sene sonra.
Ha, 14 sene. 14 <laughs> sene bekledin. Nasıl geçti 14 sene Hacı abi? İsim neydi?
Haydar Polat.
Haydar Polat abi nasıl geçti abi?
Vallahi güzel işte, ne abi, aradık, gözle bekledik, gelmedi bu zamana kadar.
Şimdi,
Evet sene bir ümre
kaç yaşında müracaat ettin?
56.
Şimdi geldin 70 yaşına.
Evet.
Tam da böyle vaktin gelmiş.
Tamam.
Tamam mı? Demek ki oraya biliyorsun.
Gibi yok.
Kendin istediğin zaman değil, istenildiğin zaman çağrılıyorsun.
Evet. Evet.
Hep böyle söylerler biliyorsun.
Ümreye gittik.
Evet.
Çıkmayacaktı. Şimdi Allah çıktı.
Çıktı. İyi. Anneyle beraber gideceğim.
Geldik. Evet.
Eyvallah. Evet geldik sana.
Allah razı olsun.
İyisin.
İyisin, sevinçliyik, emrine şükür, mutluyuz, çok mutluyuz.
Sevinçlisin. Mutlusun. Bu Ramazan daha bir güzel geçti çünkü hac çıktı.
Çok güzel geçti işte ama bitiyor gayrı.
14 yıldır bekliyordun.
Üzülüyor gayrı, 14 yıl ya, üzülüyor Ramazan'ın gittiğine.
Öyle mi? Şimdi bu programı biz tam Ramazan'ın son günü yayınlayacağız.
Son günü yayınladı.
Tam da böyle iftarda yayınlayacağız. Türkiye kimisi iftarını açmış olacak, kimisi de açacak olacak tam 8.30 saatinde.
Sıcak. Sıcak.
Evet şimdi senin için dediler ki onda atasözü var, onda mani var, onda Karakeçili'nin en güzel muhabbeti var dediler. Bir de böyle güzel bir evlat yetiştirmişsin, ismini de Abdullah koymuşsun.
Allah razı olsun hepiniz.
Niye Abdullah koydun?
Abdullah koydum. Abdullah koydum. Sevdiğim için Abdullah koydum.
Öyle mi?
Ya öyle. <laughs> Bilemiyorum onu.
Küçükken çok konuşuyormuş.
Siz gelince unuttum hepsini de.
Hayır hayır, siz küçükken çok konuşuyormuş. Sen de hayırdır avukat mı olacaksın demişsin.
Çok konuşuyordu. Çok konuşuyordu. Ta küçüklüğü de öyleydi. Pek severdin.
Öyle mi?
Parayı da çok severdin. Toplardın öyle. Ta küçükken severdin. Ta aynı duruyor da.
Öyle mi?
Avukat gibiydi. Ben seni iyi ki şunlar da benim kardeşim, bebelerim.
Eyvallah. Ama sana çok benzemiş bak. Baba yiğitlik. Baba yiğitlik babaya çekmiş. Yüz sırat kısmı da sana çekmiş.
Bana çekmiş. Tüm bana çekmişler sadece.
Şöyle bir okşayı ver ya.
Çocuklar babası çekmemişler.
Okşayı ver şöyle bir.
Babası akıllı.
Öyle mi?
Ya benim çenem çok.
Öyle mi?
Babası akıllı yazık.
Sen de benim gibisin o zaman.
<laughs> Ben senin gibiyim aynı.
Bundan sonra ben değerli dostlar Kırıkkale'ye gelirsem Karakeçili'den annemi alacağım.
<laughs> Ah.
Bu bölgede seninle çekeceğiz programı. Notu sen vereceksin.
İnşallah Allah nasip ederse inşallah Allah.
Senin isim neydi hacı anne?
Hacer.
Hacer annem.
Hacer Polat.
Seni Allah Hazreti Hacer'e komşu eylesin inşallah.
Heh, nasip etmiş. İnşallah, inşallah, inşallah.
Biliyorsun değil mi Hazreti Hacer'in hikayesini?
Bilmez olur mu? Ellerimizi yüzlerine sürdük.
Hazreti İbrahim Efendimiz'i de biliyorsun değil mi hikayesi?
Hacer taşına sürdük ellerimizi.
Öyle mi?
Mekke'yi öptük.
İbrahim makamına mı sürdün?
Kabe'yi ellerimizi sürdük.
Oo güzel.
Oraya şöyle Hacer Esved'den boynumu şöyle tıktım oraya. Çok güzeldi yani.
Öyle mi?
Kokusu geldi ki öyle nasıl kokusu geldi.
Şimdi de haçta inşallah nasip olacak.
Şimdi de emrine şükür Allah nasip ederse gidecek. Allah nasip etmese kendi bilir orasını da.
İnşallah Allah nasip eder.
14 senedir bekledik. 14 senedir gözümün yaşını akıttım gelmedikçe.
Aşıktın oraya.
Aşığdım ki hem de nasıl.
Peki bu adama aşık mısın?
Şimdi bile gövdelerim tiken tiken oldu.
Bu adama aşık mısın?
Ona aşık oldum da geldim zaten.
Öyle mi?
<laughs>
Kaç yıllık evlisiniz?
50 senedir evliyim. Bilmiyorum ki evlendiğim seneyi.
Öyle mi? Eyvallah.
<laughs>
75'te evlendiydik.
75'te evlendiniz. Oo, tam 50 yıl olmuş be abi.
Tam 50.
Maşallah.
Konuşmuşsun, ağrı diyelim.
Eyvallah.
Doğru konuşmuşsun.
Şöyle ben şimdi seni oraya alayım. Güzel evlatlarına da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Değerli avukat kardeşimiz de bizim buraya gelmemize çok kıymetli ilçe kaymakamımızla birlikte mihmandarlık yaptı, öncelik yaptı. Biz de böyle bir program çektiğimizden dolayı keyif aldık. Kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi mikrofonu veriyorum, çekiliyorum aradan. Yardım etsin manilerde, atasözlerinde
Ben hiç bilmem, bir şeycik bilmiyorum ki ben öyle matematik.
Ama bana öyle demediler ki ya.
Yok bilmiyorum.
E ben deminden beri niye övdüm seni?
<laughs> Siz gelince unuttum hepsini.
Unutmazsın sen. Şöyle ben araya ben kara kedi gibi girdim onlarım.
Vallahi unuttum ya.
Otur şuraya yamaca.
<laughs>
Yamaca çeşmenin başına. Aha mikrofon.
Vallahi unuttum hepsini gayrı.
Yo ben anlamam. Ya enişte hatırlatır.
Ne diyeyim?
Ben hiç bilmem
İlahi bilmem ki.
Sen hatırlat hatırlat.
vallahi.
Biz yokken ne söylüyorsa söylesin. Hadi bakayım söyle.
Ciğerim bir şeyler söyle ya şöyle.
Ne diyeyim ya? <laughs> Ne diyeceğim?
Ne diye sen de?
Sen desin.
Bugün benim ölüm günü, ya bugün kaldı, yarın kaldı.
Anne sen kendini durduk yere niye öldürdün? Bismillahirrahmanirrahim ya. Ne oldu hayırdır?
Tatana ta bindirdiler, kefinimi giydirdiler. Ağlamasın anam bacım, ağlamasın anam bacım. Çoğdu da unuttum siz gelince. Vallahi çok güzeldi, bitti.
Ciddi mi diyor?
<laughs>
Niye böyle oldu ya? Şöyle yani hacca gideceksin, onunla ilgili Medine'ye varamadım falan.
Bitti. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım. Ben Resul'a doyamadım, Muhammed'e doyamadım. Medine Mekke'ye bakar, gül kokusunu alamadım. Allah razı olsun hepinizden de. <laughs> Vallahi gelmedi. Siz gelince hepsini unuttum inan ki.
Eyvallah. Bir de şimdi programı tam Arefe akşamı yayınlayacağız ya Hacer anne. Bir bayram mesajı alalım senden. Güzel ülkemize, güzel ülkemizin insanlarına bir bayram mesajı alalım. Bir de Filistinli kardeşlerimiz için de hasreten bir duygularını alalım.
Onlara çok üzülüyor, çok ağlıyorum. Yemeğin başında bile çok üzülüyorum. Yardım ediyorlar, işte ona seviniyorum. Bilmiyorum ki, unuttum gittim.
Allah razı olsun.
<laughs>
Peki buradan Kırıkkale'den, bu kadim topraklardan, güzel topraklardan ve bu toprakların içinde buranın geleneklerini, göreneklerini, gastronomisini, örfünü, adetini yaşatan Karakeçili'nin bir annesi olarak ülkeme neler söylemek istersin? Bayram mesajı olarak.
Bayram mesajının ötebe yemeklerini mi diye söyleyeyim?
Ha yemeklerini söyle, tamam.
Ha, bayram mesajını bebeleri gelmek için çöre giderler, tatlı yaparlar, yemekler görürler.
Çocuklar gelince sevinir, annesi babası sevinir. Uzaktakları geldikçe daha pek mutlu olurlar. Çocuklar geldikçe, torunlar geldikçe mutlu yaşarlar, mutlaşırlar.
Sen şimdi hacca gidip geldiğince bize ne yedireceksin? Böyle hacı görmeye geldiğimizde?
Hacı görmeye geldiğinde sana tatlı yaparım. En güzelinden yaprak sararım.
Bu akşam Hacı abiye ne yedireceksin?
Yuka yaparım. Bu akşam ne mi yedireceğim? Daha belli değil ne yedireceğim.
Daha belli değil. Eyvallah.
<laughs>
En iyi yemeği hangi yemeği yapar?
Daha yeni Kur'an'dan geldim.
Hepsini yapar.
He?
Sarma yapar, onu karnıyarık yapar.
Daha yeni Kur'an'dan geldim.
Eyvallah.
Hepsini yapar o.
Allah razı olsun diyoruz.
Sağ olasın.
Buyurun kalın.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Vallahi hepinizi davet ediyorum, kalın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun geldiğiniz için, gördüğümüz için.
Bütün
Seni öyle merak ediyorduk ki acaba bu nasıl bir...
<laughs> eyvallah.
Öyle orada gördük de nasıl bir adam.
Nasıl bir adamdır diyordu.
En iyisi bu diyordum. Ne güzel konuşuyor diyordum.
<laughs> Allah razı olsun. Ben de buradan şimdiden haçları kabul ve makbul olsun diyorum.
Hepinizden Allah razı olsun.
Sağlıcakla gidip sağlıcakla gelsinler diyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bütün hacı adayları, hac kuralları çıkanlara da yolları açık olsun diyorum. Kabe'yi görmeleri, Medine-i Münevvere'yi görmeleri, Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret etmelerini, Arafat'ta vakfe durmayı, Safa ve Merve arasında say yapmayı, Kabe'de de tavaf yapmayı nasip etsin diyoruz.
İnşallah Allah'ım inşallah. Allah cümleyi görsetsin. İnşallah, inşallah, inşallah Allah'ım inşallah.
Yolumuza devam ediyoruz efendim.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.